Bursaspor'da bugünden herkese merhaba. Bursaspor'da yine flash gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Bildiğiniz gibi 2 Temmuz'da olağanüstü kongreye gidiyor Bursaspor. Defalarca da gitti, dördüncü kez gidiyor. Hiç başkan adayı bulamıyordu. İlk kez başkan adayı buldu Recep Günay. O da 48 saat içerisinde ben adaylıktan çekiliyorum dedi. Gerçekten ilginç. Bursaspor camiasında yaşananlar çok ilginç. Çok büyük deneyimler kazanıyoruz bu şekilde. Ne kadar sahipsiz kaldığını görüyoruz. Peki şimdi ne olacak? Recep Günay da gitti. Gerçi daha Bursaspor Kulübü'ne henüz resmi evranı vermedi Recep Günay. Resmi evranı verdikten sonra ne olacak? Bildiğiniz gibi Başkan Ömer Furkan Banaz döneminde istifa etmeyen tek isim var. Ramazan Çetinkaya. O şu anda Bursaspor'u temsil eden tek isim olarak kalacak ve tüzük gereği de 30 gün içerisinde tekrar bir olağanüstü kongreye gitme hakkına sahip. Kendisi bir tarih belirleyecek ve Bursaspor Kulübü'nün resmi kanallarından bunu yayınlayacak. Ama önce Recep Günay'ın resmi evraklarını kulübe götürmesi, daha sonra da Ramazan Çetin